Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde kalıp menüsünden kalıp seti ve kalıp setinin düzenlemesini göstereceğim. İlk olarak kalıp setine geliyorum. Gördüğünüz gibi pencere açılıyor karşımda. Buradan tedarikçi olarak kalıbımı belirliyorum. Fatura dediğim zaman gördüğünüz gibi, Asko dediğim zaman ise kalıbımın şeklini görebiliyorsunuz. L K M dediğim zaman ise nasıl bir tarz olacağını görebiliyorum. Yine burada tip olarak P P veya S G dediğimiz zaman ise kalıbın tiplerini görebiliyoruz. P P diyorum. Düzlem olarak istediğimiz bir düzlemi seçiyoruz ve kalıbımızı o düzlemde oluşturuyoruz. Burada sınıfının D A gördüğünüz gibi E A sınıf olarak belirtiyor. Burada da D A, E A, D B, E B gibi seçeneklerini veriyor. Buradan da istediğimiz sınıfı seçerek istediğimiz şekilde o tarz kalıbın olmasını sağlayabiliyoruz. D D diyorum. Tipini belirleyebiliyoruz. I veya H şeklinde, I şeklinde olduğunu gördüğünüz gibi bu tarz H şeklinde olduğunda ise bu tarz olarak gördüğünü görebiliyoruz. Yine buradan mesafelerini ayarlayabiliyoruz. Gelişmiş dediğimiz zaman ise buradaki aralıklarını belirleyebiliyoruz. Yine burçlarımızın mesafelerini ayarlayabiliyoruz. Parça listesi dediğim zaman ise ismini, numarasını, sınıfını, yine hangi malzemeden olduğunu belirtebiliyoruz. Kalıp serisi dediğimiz zaman ise burada kalıbımızın serisini belirterek işlemimizi gerçekleştiriyoruz. OK dediğim anda ise kalıbımı çalışma ortamıma getirmiş oldum. Gördüğünüz gibi. Buradan kalıp setini düzenle dediğim zaman ise gördüğünüz gibi yine aynı pencere açılıyor ve buradan kalıbımı istediğim şekilde istediğim tarzda oluşturabiliyorum. E D diyorum, OK diyorum ve kalıbım E D sınıfında işlem görmüş oluyor. Gördüğünüz gibi kalıbımın şekli değişmiş oluyor. Bu komutta anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.